Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ro Ghoul oynayacağız. Şöyle hemen oyunu anlatmakla başlayayım ben size. İlk başta girdiğiniz zaman oyuna böyle bir masa geliyor karşınıza. Bir hamburger var arkadaşlar. Bir tane de et var. Böyle bir hamburgeri seçtiğiniz zaman kılıncınız oluyor ve iyi tarafa geçiyorsunuz. Eti seçtiğinizde de kaguneniz oluyor. Böyle daha güzel bir karakterler falan oluyor. Biz eti seçeceğiz bugün. Size şeyi göstereyim ben. Bakın ben bayağı bir RC kastım. 4 milyon 815 bin RC'miz var. Yani bir 175 tane şey kasarsak, 175 bin kasarsak eğer arkadaşlar yeni Kagune'miz açılacak. Onu göstereceğim. Hatta burada boss doğmuş. Bugün yanımda da Kadir'den Mehmet var. Boss'u kesecek herhalde arkadaş. Kadir ve Mehmet siz de gelin isterseniz arkadaşlar. Ben şöyle göstermeye başlayayım Kagune'leri. Bu birinci Kagune ama böyle başlamıyorsunuz. Ben biraz oynadım oyunu. Sonra hemen şöyle ikinci Kagune'yi göstereyim. Bu biraz daha büyük, böyle bu daha hızlı. Bir sonraki Kagune şöyle 4 tane ama bu daha yavaş. Böyle öldürdü mesela şunu. Bu bayağı güçlü herhalde. Sonra dördüncüyü göstereyim. Dördüncü de bu arkadaşlar. Şimdi biz beşinciyi açacağız. Biraz kasılacağız. Bir de Mehmet'ten Kadir'in şeylerini göstereyim size. Kagunelerini göstereyim. Şimdi onlar burada değil. Onlar bir kafeye gitsinler. Ben de bir kafeye gidelim. Hemen böyle reset çekiyorsunuz arkadaşlar. Kafeye ışınlanabiliyorsunuz böyle seçip. Hemen ışınlandık. Arkadan görev alabiliyorsunuz. Böyle göstereyim size. Bu amcaya gidip sağdaki tarafa, yani görev alma şeyine tıkladığınızda bir kere size görev veriyor. Mesela bakın 13 tane o kırmızı adamlardan öldürme görevi veriyor. 5 tane de human veriyor. Yani insan. Eğer insan öldürürseniz daha az para veriyor. 3000 lira veriyor gördüğünüz gibi. Ama 13 tane o kötü olan adamlardan öldürseniz 5000 lira veriyor. Bu arada bu görevi yapıyorsunuz. Bunu complete diyorsunuz. Complete dedikten sonra buraya para veriyor arkadaşlar. Bu parayı da 1 saatte bir alabiliyorsunuz. Buranın üstüne sürekli para ekleniyor bu arada. Yani bir görevin parasını almıyorsunuz. Sürekli eklendiği görevin üstüne para alıyorsunuz yani. Sonra bakın mesela 13 tane adam öldürme görevi varmış. Şöyle Mehmet'ten Kadir gelsin isterseniz gelin siz. Mesela şunu göstereyim ben size. Burada da görev yapıyorsunuz arkadaşlar. Focus falan kazanıyorsunuz buradan. Hemen şöyle başlayalım bir birincisinden. Bu böyle arkadaşlar. Normalde klavyeden falan var böyle. Klavyeye falan basıyorsunuz. Dövüşüyorsunuz. Ya da mesela bir amcanın poşetlerini falan taşıyorsunuz. Şu an bu üçüncü yani.
Onu yaptım. Dövüşü de yaptım. Şimdi sırada bu var. Bunu yapıyoruz. Hemen Focus veriyor bize. Gördüğünüz gibi 15 tane veriyor. 2 tane, 3 tane de benim varmış. Durability'ye vermek istiyorum ben dayanıklılık. Dayanıklılığım biraz artsın. Kagunem şu anda 600 yani bence iyi. Bana göre iyi. S klasmış şu anda arkadaşlar. Şöyle hemen gelin Kadir'den Mehmet gelsin isterseniz böyle. Onlar da şeylerini göstersin size. Kadir geliyor şimdi. Göster Kadir. Birinci Kagune'ni göster. Birincisi bu arkadaşlar. Özelliklerini göstersene bir onun. Onun bir tane özelliği var, çok seviyorum. Bu da ikincisi. Bu arada Kadir SSS Class. Kadir özelliğini göstersene o birincinin. Mehmet'te de bunların aynısı var arkadaşlar. Ama onunkiler daha güzel, böyle mavi renk filan. Bu böyle dönüyor arkadaşlar. Süresiz bu arada. Kadir beni Elias eklediği için vuramıyor. Ben de ekliyorum. Hemen Kadir'e ekliyorum. Mehmet'e de ekliyorum hemen. Bu arada şuraya bir adam geldi. Tamam, gitmiş. Bunun özelliğini göster. Böyle alıp fırlatabiliyor arkadaşlar bu. Çok güzel yani. Ben bunu çok beğendim. Böyle sürekli de vurabiliyor bu. Elinden filan savurabiliyor bize. Bu arada böyle M harfi var. M harfine bastığınızda maske takıyorsunuz. Ben My YouTuber yazdırdım bura. Şöyle Mehmet de orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşallah bizi şey eklemiştir. Eklemiş. Mehmet'inki de böyle daha güzel bir renge sahip. Öbür Kagune'ni göster bir. Mehmet. İkinci Kagune'ni göstersene. İkincisi de böyle. Bir gelsenize şurada şeyde hani yapıyordunuz ya. Uçuruyordunuz ya bize. Onu yapsanıza bir. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Bu arada bunu 5 milyon yapıp size yeni Kagune'mi göstermem lazım. Bakın bunları kesiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunları şey yapıyorsunuz işte kanını emiyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz veriyor. O kırmızı maskeli olanlar 400 veriyor büyük ihtimalle. Ya da 600 mü ne? Böyle bir şey veriyorlardı. Şimdi bakın şuraya. Şuraya geliyorduk herhalde. Şöyle bizi fırlatıyorlar böyle. Bu Kagune de güzel. Kagune'leri arkadaşlar paradan alıyorsunuz bu arada. Şöyle hemen Kadir'inden Mehmet'in Kagunelerini gördük. Sonra bir görev yapalım mesela. Şunları öldürme görevi yapalım. Onu da göstereyim size. Mesela bir tane öldürmüşüz. Hemen bir 12 tane daha öldürelim. Bakın kırmızı maskeliler en yüksek kademede olanlar oluyor. Ve daha çok veriyorlar. Şöyle bu gri mesela, bu bir düşüyor. Yok, bu da kırmızıymış. Hemen bunu da şey yapalım. Şimdi şurada birer tane daha doğurmaları gerekiyor. Bakın bu gri maskeli. Bu ortanca, yani bu 200 falan veriyordu herhalde. En düşüğü de beyaz. Bakın mesela beyaz geldi. Bunun güçlerini göstereyim. Şöyle yapıyor.
Sonra arkadaşlar E'ye tıkladığınızda, bir dakika Mehmet izin ver. E'ye tıkladığınızda böyle yapıyor. R böyle oluyor. F de zıplayıp vuruyor böyle. Sonra biz hemen bir şunu öldürelim. Bunu öldürdükten sonra ben size öbür Kagunelerin şeylerini göstereyim. Özelliklerini. Mesela 1'e tıklıyorsunuz. O böyle vuruyor. Mehmet dur yapma. O da böyle hızlı vuruyor aslında. Bu da bayağı güzel. Sonra mesela şunu bir hemen şey yapalım. Ama arkadaşlar biz şey yaptığımızda kabul olmuyor. Bizim öldürmemiz lazım görev için. Sonra bunun özelliklerini göstereyim. E'ye basıyorsunuz, böyle üçünden birden vuruyor. Sonra arkadaşlar Kadir'den Mehmet şu anda VS atıyor herhalde. R'ye basıyorum, fırlattı. F'ye basıyorum, vurdu. Sonra hemen 3. Kagune'yi göstereyim ben size. 3. Kagune de böyle. Bu biraz yavaş aslında. Öleceğiz şu anda. E'sini göstereyim bunu hemen size. E böyle dördünden birden hızlı hızlı vuruyor. R böyle şey yapıyor işte, sıkıştırıyormuş gibi oluyor. F de öyle şey yapıyordu. Yapamadık. Bunları kullanmadığım için arkadaşlar şey yapmıyorum ben, yani bilemiyorum. Ya, tabii eskiden kullanıyordum. Şu Mehmet'inkinin rengi çok güzel. Bunu göstereyim hemen size. Şuraya bir tane dolsun. Bakın F'ye bastığımızda ileri sıçrayıp vuruyor. R'ye tıkladığımızda da bakın mesela şimdi Kadir'den Mehmet'in yanına gideceğim. Neredesiniz? Gitmiş onlar. Neyse hemen şunu da şey yapalım arkadaşlar biz. R tuşuna bastığımızda etrafınızdakileri savuruyor. E'ye bastığınızda bakın mesela Kadir geldi. Yanımda dur Kadir. Kadir bir yanımda durur musun? Bekle bir dakika dolsun. Bakın mesela Kadir'e attı ileri. E'ye bastığınızda da F'dekinin aynısı ama bakın bunda sadece durduğu yerde vuruyor. F'de zıplayıp vuruyor. Öyle bir değişik. Ama bu biraz yavaş vurduğu için arkadaşlar bunu kullanmıyorum ben. Mehmet yapma. Kadir yapma. 2'yi kullanıyorum. 2 daha hızlı. Hemen bunları keselim. Kadir gidip kasılır mısın? Hemen şu görevi de yapalım arkadaşlar. Yapmışız. Şimdi reset çekelim. Yani en hızlı gitmenin yolu bu. Hemen bir reset çekiyoruz. Geri kafeye gidiyoruz. Arkadaki amcaya görevi teslim ediyoruz. Bakın teslim ettim. Paramın üstüne para eklendi. Ondan sonra bir daha tıkladığımda tekrar görev alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın 5500 veriyor şu an para görev yaparsam. Ve 12 tane öldürmemi istiyor. Şimdi bir boss'u göstereceğim ben size. Ben 333 levelmişim. Hemen şu boss'un yanına gidelim. İnşallah doğmuştur. Bu boss'u da öldürmek için 250 level'e ihtiyacınız var. Ki boss orada. Büyük ihtimalle o boss'u öldürür. Şöyle gidelim artık kim öldürürse diyeceğim ama o bayağı güçlü adam. Öldürdü bile.
Aynen, bu bayağı güçlü. Kadir aslında bunu öldürürdü de. Oyunu çok oynamıyorum arkadaşlar. Ben sadece böyle videolar için filan. Şimdi ben size şurayı da göstereyim. Bakın o ikinci de maske alıyorsunuz. Burada da Kagune alıyorsunuz. Kagunelerle paradan filan alıyorsunuz. Bayağı güzel bu da. Sonra bura boss çıkıyor arkadaşlar. Bazen bosslar 50.000 RC veriyor. Hemen şunu da öldürelim. Şimdi benim biraz eksiğim var arkadaşlar. Ben bayağı bir kasılayım. Yeni Kagune'ye az kaldığında devam edeceğiz. Arkadaşlar boss geldi. Şimdi hemen şu boss'u kesiyoruz. Ama bayağı bir öldürüyor bu boss. Bu boss bayağı bir güçlü. Kadir de orada bizi korumaya çalışıyor. Hemen öldürüyoruz. Ve canım çok düşük bakın. Hemen bunu alıyoruz. 50.000 verdi. Az kaldı yani. Çok az kaldı. 914 binim var. Hemen üstüne birkaç bin daha kasıp geliyorum. Bayağı bir zor çünkü yani. Bundan artık bir tane iki tane daha da olması gerekiyor. Ya da görev yapmam gerekiyor. Anca öyle oluyor arkadaşlar. Bir de zaten oyunda daha güçlü kişiler var. Gelip tek atıyorlar. Çok sinir bozucu bir şey. Neyse arkadaşlar, hemen bir tekrar boss gelsin. Başlatacağım videoyu. Arkadaşlar tekrardan burada doğmuş. Hemen bunu öldüreceğiz. Ama bayağı güçlü dediğim gibi. Bir iki defa ölüp yani tekrar gelmemiz gerekiyor buraya. Bu sefer kafeye yakın gelmiş. İnşallah başka adam görüp öldürmez. Zaten yarı canını götürdük. Bir 25.000 RC falan verir büyük ihtimalle. Tekrar bir gidelim yanına. Kadir de bu arada adam yani buraya gelmeye çalışan adamları falan oyalayacak dedim. Kadir adam geldi. <laughs> Öldü. Öldürdüler Kadir. Kadir şu adamı neyse öldü. Ama ben şey yaptım. 74.000 yani 75.000 desek 25.000 kaldı arkadaşlar. Bir 25.000 kasayım ben. Geliyorum tekrardan. Bu arada görev yapmaya devam ediyorum. Mesela görev yaptım. İçeriye gidiyorum hemen o amcaya. Hemen görev veriyoruz. Tekrar yeni görev alıyoruz. 17 tane diyor. Bu arada aşağıdakinin görevlerini de yapmayı unutmayalım. Burası %100 olduğunda tekrar başka bir görev veriyor arkadaşlar. Ve sürekli Focus veriyor. Focus da işte bence çok güzel Focus. Daha güçlü vurmamıza, daha hızlı koşmamıza falan yarıyor. Hemen bunu da yaptık arkadaşlar. Ben hemen bir böyle bir tane öldürme falan kalsın arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu kafenin oraya az önce kestiğimiz yere yine gelmiş. Çok az kaldı bu arada. Yani birkaç tane vursak yine yetiyor. Bir yarı canını götürsek. Zaten şuraya da Eto çıktı. Büyük ihtimalle bazı adamlar oraya gidecek. Kadir de burada bizi koruyor. Kadir adam geldi. İyi koruyamıyor Kadir.
Kadir o adamları ye. Kadir çabuk. Ya boss benim ya. Ya tek atıyorlar bana ya. O kadar güçlenmedim. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar yani yarı canını demeyeyim de %25'ini götürdüğüm için canının. Ve öldürdüler. Bakıyoruz. Hemen evet 5 milyon oldum. Şimdi size yeni şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ama hemen küçük bir aradan sonra. Evet arkadaşlar, arayı bunun için verdim. En tepeye çıkmak için. En tepeye çıktık. Zaten buradan baya bir bosslar falan gözüküyormuş ya. Hemen şimdi 4 vardı büyük ihtimalle. 4'e bir bakalım tekrardan. Bu 4'ümüz. Şimdi hemen size yeni Kagune'mi gösteriyorum. 5'e tıklıyorum ve etraftan yazılar çıkıyor bir sürü. Oo, Kadir çok güzel oldu. Üstümde yazılar var şu anda ve aşağıya düştük. Kadir orada mı kaldın? Kadir şu anda ekranda çok güzel yazılar var. Hemen şöyle özelliklerini göstereyim. Ben de ilk defa göreceğim. Kadir. Kadir bir şeyden çıkaracağım seni. Elis'ten çıkaracağım seni. Elis ekleyince arkadaşlar vuramıyorsunuz eklediğiniz kişilere. Şöyle hemen ben bir mesela E'ye tıklayayım. Kalkan yapma ya. E böyle oluyor. Zaten bundan da hızlı vurabiliyorsunuz. Artık 2'yi bırakırım ben. Kalkan yaptı şu anda. Canı az gidiyor. 3. O 3 tane çok güzel fırlatıyorum yalnız. Artık bossları ben de aşağı atabilirim. Herkese sinir edeceğim. Hemen bir F'sine bakıyoruz. F çok güzel. Şöyle Kadir'i bir kez öldürelim. Kadir gelsene bir arenaya gelsene bir. Şey yapalım senden. VS atalım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar arenaya doğru. Aslında reset çeksek daha mı hızlı gideriz? Neyse bir böyle gidelim yavaş yavaş. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada Kagune falan alabiliyorsunuz. Bu şey oldu yani 4'ten 3'ün birleşimi oldu. Şunu adamı yiyebilir miyim? Yedim. Rank 3'tü adam. Ama şu büyüklere saldıramam. Onlar için daha çok var arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız yani oyunu severseniz eğer çekmeye devam edebilirim bu oyunu. Şu şeye gitmemiz lazım. Şuraya gitmemiz lazım. Bu adamda da varmış. Benimkinin rengi güzel ya bence. Ama bir mavi falan olsaydı. Mesela Mehmet'inki çok güzel arkadaşlar. Rengi çok güzel. Kadir neredesin? Şeye gel direkt. Arenaya gel. Ben yanlış gittim az önce. Normalde şuradaydık az önce. Buraya gelmemiz gerekirken ta öbür tarafa gittik. Kime atar yapıyorsun sen?
Hemen şöyle bu yazılar geçmiyor herhalde. Ya da bir reset çekince falan geçiyor. 42 Focus'umuz gelmiş. Hemen bunun da hepsini verelim Durability'ye. Sonra Kakuni'ye vereceğim. Bir bunu 300 yapayım arkadaşlar. Bunu 300 ya da 400 yapsam bayağı bir yetecek bana. 300'de bırakalım şimdilik ama 300'e yetmeyecek. Hemen bir yapmaya devam edelim. Kadir içeride büyük ihtimalle. Hemen bir girelim biz de. Bir dakika, şunu kapatmamız gerekiyor herhalde. Hem buraya tıklıyorduk. Kadir nerede? Burada. Hemen şöyle yanlışlıkla tıkladık ya. Alışkın değilim arkadaşlar. Daha yeni açtık ne de olsa. S class'tım. Şu an S plus class oldum herhalde. Ben de bilmiyorum. Sadece üstünde bir tane artı vardı. Kadir hadi. <laughs> Kadir'in bilerek onu seçmiş arkadaşlar. Çünkü onu seçince aha böyle yaptığı zaman süresiz olduğu için yanına yaklaşamıyorum. Bir de kaçıyor zaten üstüne. Saldır saldır saldır, öyle canım gitmiyor, saldır. Arenada güçler eşitleniyor arkadaşlar. Yani ne kadar vursa bile gücümüz eşit artık. Bu arada bu yazılar ne zaman gidecek ya? Ya Kadir yanına yaklaştırmıyor. Ve canım bayağı bir gitti. Ah be. Kim öldü? Aynı anda mı öldük? Aynı anda. Gel bir kez daha. Bu son olsun. Bu arada çıkış şekli yine aynı ama daha güzel çıkıyor. Ve yüzünde böyle bir şey oluyor. Kadir bir gelsene. Yüzüme baksana bir. Bu Eto'o'nun yüzüne benzemiyor mu? Baksana bir yüzüme. Eto mu oluyoruz yoksa arkadaşlar? Hadi. Başladı. O hareketi yapma bir daha sakın. Yaklaş hadi hadi hadi, yaklaş yaklaş. Yaklaş hadi. Oo, böyle öldürürler. Kadir benden güçlü. <laughs> Bayağı güçlü. Dışarıda bana tek atar da şey olmuyor ama. Burada güçler eşitleniyor dediğim gibi arkadaşlar. Kadir yanıma gel, videoyu sonlandıralım. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kadir bir daha diyor. Seninle ben sonra vs atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.